Galatasaray transfer dönemi yoğun geçiyor. Osimhen'in transferde sıklıkla ismi geçse de Sarı Kırmızılılar hemen hemen her alana takviye yapmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk yönetimden sağ bek transferi istemişti. Sarı Kırmızılıların gündemine gelen isim ise değişmedi. Yeniden gündemde Ektu Cameron gazetesinde yer alan habere göre, Galatasaray, Hellas Verona'da umut vadeden bir sezon geçiren genç Kamerunlu bek Jackson Tchatchoua'yı yeniden gündemine aldı. yirmi iki yaşındaki futbolcu için Galatasaray, Nottingham Forest ve Lazio devrede. Şimdilik, artan ilgiye rağmen Hellas Verona henüz resmi bir teklif almadı. İtalyan kulübü tekliflere açık, ancak iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi olan oyuncusunu satmayı düşünmüyor. Geleceğine karar vermedi. Tchatchoua ise henüz geleceğine karar vermedi ve yaz hazırlıklarına odaklanmayı tercih etti. Geçtiğimiz sezon otuz yedi maçta forma giyen yirmi üç yaşındaki Kamerunlu sağ bek, iki gol ve üç asist kaydetti.